Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, Gürcü pancarı yapımını göstereceğim. E, herkes yapıyor ama bu gerçek Gürcü pancarı nasıl yapılır onu göstereceğim size. Öncelikle lahanaları iri iri koparıp tencereye atıyoruz güzelce yıkadıktan sonra. Ben e, tencereye koymadan önce sıcak su koyup üzerine öyle de yıkayıp öyle koyuyorum. E, sonra bol suyla güzelce haşlamaya bırakıyorum. Biraz haşlandıktan sonra içine soğan ile patatesi ekliyorum. Ayrı bir tavada e, yarım bardak zeytinyağının içine salça ekliyorum. Domates, biber salçası karışık yapmıştım yazın. Onu koyuyorum. Ondan sonra e, güzelce salçanın kokusu gidene kadar güzelce kavuruyorum. Sonra üzerine maydanoz ekliyorum. Daha sonra üzerine kişniş ekliyorum. Ben onu alıp fazlasını buzdolabına koyuyorum. Oradan alıp koyuyorum şu an. Daha sonra sarımsağı koyuyorum. Sonra karabiber, kırmızı biber, bir de yazın kuruttuğum kırmızı acı biber var. Onu da küçük küçük bölüp onu ekliyorum. İyice karıştırıp sosunu hazırlıyorum. Sosunu hazırlarken diğer taraftan da lahana pişmeye devam ediyor. Güzelce karıştıralım. Birbirine geçsin tatları. Sonra lahana piştiği zaman üzerine bir su bardağı mısır unu döküyorum. Mısır ununu döktüğüm zaman karıştırmaya devam ediyorum. Ben evde biraz da e, kara lahananın yanı sıra azman lahana vardı. Onu, onu da koydum içine birkaç yaprak. E, sonra güzelce mısır ununu koyduktan sonra güzelce karıştırmak gerekiyor. Güzelce karıştırıyorum. Eskiden bunu e, döverek yaparlarmış ama şimdi artık mikser var. Daha kolay mikserle güzelce pişen lahanamızı mısır unuyla iyice özdeşleştiriyoruz. Üzerine tuz atıyoruz. Biraz da limon tuzu atıyorum ben. İşte üç dört nohut kadar. Sonra güzelce mikserden geçiriyorum.
Çok böyle iyi, un ufak etmeye gerek yok. Birazcık, e, sebzeler böyle yerken belli olsun. Yani iyice böyle lapa gibi değil de birazcık şimdi tabakta da göreceksiniz. Birazcık belli olsun sebzeler. Güzelce mikserden geçirdikten sonra kaynamaya devam ediyor. Yani bu şekilde on dakikada kaynatıyorum. Üzerine yapmış olduğum harcı ekliyorum. Güzelce. Sonra bu harcı ekledikten sonra iyice karıştırıp birbirine karışmasını sağlıyorum. İyice karıştırıyorum. Güzelce bir beş dakikada böyle pişirip. Arkadaşlar lahanalar pişmeye başlayınca saplarına bakıyoruz elimizle. Eğer, e, yumuşamışsa pişmiş demektir. E, bir de bol suda haşlıyoruz ama pişmeye yakın böyle ununu koyacağımıza yakın, e, fazla suyunu geri alıyoruz. Sonra servis yapıyoruz. Üzerine kalan harçtan bir parça ekleyebiliriz. Böyle sulu olmuyor. Çok da koyu da olmuyor. Bir gün sonraya kaldığında biraz daha koyulaşabiliyor. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir de beğenirseniz. Teşekkürler.